Çok güzel Diyarbakır'da gökyüzü gözlem etkinliklerinin olması. Çok güzel. Ay'a baktım. Ayın hem gölgesini gördüm hem de ışığını. Tabii güneş aya ışığını yansıtıyor. O yüzden çok güzel de görünüyor. Ben bütün gökyüzü gözlem etkinliklerine gittim. Çok eğlendim. Bütün etkinliklerini de yaptım. Oralarda hep ay yıldızlarını gördüm. Çok güzeldi. Ölmüş bir yıldız bile gördüm. Harikaydı. Bu etkinliğin devam etmesini istiyorum. Çok güzel bir etkinlik. Harika, mükemmel.
Aferin. Gördün mü şimdi? Gördün mü Ali? Şu gözü. Gel. Şöyle. Gördün mü?
Buraya gelip şuraya girerek teleskopla gezegenlere bakıyoruz. Etkinlikler çok güzel. Bizlere yarar sağlıyor. İlk defa teleskoptan bir yere baktım.
Bu tarz etkinliklerin devamını bekliyoruz.
Anne, ışık göremiyorum.
Gördün mü?
Ben göremiyorum. Baba.
Evet, kim geliyor? Gel.
Teleskoptan ayı gördüm. Çok detaylıydı. Diyarbakır'da böyle bir şey yapılması gerçekten çok iyi. Ali Emri Bilgi Evi'ne şu anda buraya geliyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Çok güzel. Gökyüzünden meraklıyımdır. Benim için de çok iyi bir fırsat oldu. Buranın eğitimi de zaten çok iyi. Hocalar, eğitim kaynakları çok fazla şey sağladılar.
Venüs'ün yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor.
Şimdi ayın yarısı var şu anda bak. Ya diğer
Üstünde bir sürü krater var.
Aynen öyle. Arkadaşlar bakanlar yanıma gelsin. Sıraya girecekler çünkü. Hediye alın.
Bir gözünü kapat.
Yok polisler geliyor.